Abi don. Aa.
Yeliz teyze. Yeliz böyle daha güzel olmamış mı?
Çok yakışmış. Berkay ne yapıyorsun?
Heh, şükür. Merhaba aşko.
<laughs> Merhaba. Berkay sana bir şey söyleyeceğim.
İyi aşko sen.
Ee, geliyor mu sesim?
Tabii.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ben duyuyorum ama gözükmüyor yazmışlar chatte.
Ne, neye gözükmüyor? Neye gözükmüyor?
Arkadaş Yeliz'i görmüyor musunuz şu an? Ben seni görüyorum da chat'tekiler görmüyoruz yazıyor.
Allah Allah. Kendi internetim açık. Gözüküyor. Öyle yazıyorlar. Herkes görüyormuş.
Şu an mesela şu an mesela P K başladı.
Neyse.
Sizde gözüküyor mu? Bu da önemli bir detay. Bende gözüküyor mesela.
Bende de gözüküyor.
Hah, görüyorlarmış. Şükür. Hello aşkım, ne haber?
Tamam. <laughs> İyi sen? Ya bunun ışığı çok gözümü alıyor.
Hı,
O yüzden açmıyorum tripodun ışığını da sana bir şey söyleyeceğim.
İyiyim.
Dinle. Dinlesene.
Hı, ne oldu kız?
Bugünkü kavga sence kimin yüzünden çıktı?
Dinliyorum.
Bölümdeki kavga kimin yüzünden çıktı o tartışma?
Ne?
Tartışma niye çıktı sence bölümdeki?
Tahmin ettiğim şey mi?
<laughs> Senin yüzünden.
Abi ben mi donuyorum Yeliz mi? Çıldıracağım.
Hayır, şu an gayet herkes dinliyor.
Abi Yeliz bende dondu bak çıldıracağım.
Sen de mi dondum? Bir sorsanıza. Şey kendi internetini açsın. Bir şey söyleyin çocuğa. Berkay.
Arkadaşlar bende Yeliz donuyor. Kendi internetim açık. Abi ağlayacağım şimdi.
Berkay donmuyormuşum. Ben donuyor
Arkadaşlar bende donuyor diyorum. Sizde donmuyor. Bir düzeliyor bir gidiyor aşkım.
He, na- nasıl konuşacağız o zaman? Mağduriyetimi anlatmaya geldim.
E şimdi iyi.
Mağdurum, mağdurum da.
<laughs>
<laughs>
Anlat aşkım ha.
Şey hatırlıyor musun? Yayın yapmıştın sen Cansel olacaksın ondan sonra yayın olayın iptal oldu senin. Senle Instagram ilk canlı yayınımız.
Evet.
Bir üç dakika durup selam verip gitmiştim.
Tamam evet evet evet. Ne oldu? Evet.
E bu kavga o kavga. <laughs> Canlı yayın açtın diye.
Yes.
Hmm.
Evet.
Saçmalama.
Yani oradan başladı böyle devam etti.
Gerçekten.
Evet. Arkadaşlar <laughs> linçleyebilirsiniz.
Ben yayından sonra seni arıyorum biliyorsun.
Belki linçleyebilirsiniz şu an.
<laughs>
Bu aşkın katili sensin. Teslim ol suçlusu sen.
Arka- Benim hiçbir suçum yok.
Ben de şimdi çok az izledim. Çok az izledim anladım.
Vallahi yok.
Şimdi artık Berkay düşmanımsın. Yiyeceğim o.
Arkadaşlar şaka yapıyor Yeliz, inanmayın.
Yo valla doğru.
<laughs> Aşk, aşkolar şaka şaka. Espri ha ha ha. Ho ho ho.
Aynen şaka yaptım.
Her masada varsın Berkay. Aşkım ister istemez varım ya.
<clears throat>
Abi şu okkalı bir şey atsanıza kazanalım ya.
Arkadaşlar aşkta kaybettim bari kumarda kaybetmeyeyim. <laughs>
<laughs> Gerçeği anlat artık. Aşkım şaka yapıyor işte ya.
Arkadaşlar gerçekler. <clears throat>
Bir takım şakalar.
Gaye Nur. Gerçek miydi o? Değil galiba. Bana puan muan gelmedi.
Ben de Yeliz donuyor arkadaşlar ya.
Vallahi mi Esra?
Abi donuyor.
Yo, donmuyorsun sen bende. Ya kendi internetini aç, sen bende donmuyorsun çünkü.
Ben de şu an chat de akmıyor. Yeliz de gözükmüyor. Zaten de yenildim galiba.
Bir söylesenize kendi internetini açsın.
Teşekkürler arkadaşlar. Çok iyisiniz. Teşekkür ederim. Çok güzel yen. Çok güzel yendik. Sağ olun.
Söylesenize kendi internetini açsın.
Abi bu internet niye böyle? Bende mi problem? Delireceğim. Ben de chat akmıyor ya.
Kız oraya yaz. Niye buraya yazıyorsun? Burayı görmez.
Abi Allah belasını versin.
Hmm.
Aşkım.
Ona mı acıdınız? Pes. Püh size. Heh. Bir defa dondu.
Bu aşkın katili sen. Yo. Ben ne? Derdimi anlatmaya çalışıyorum. Anlamıyor. Mecbur bağırmak zorundayım. Çünkü başka türlü dinletemiyorum kendimi. Yani onun gibi yükselmem lazım ki beni dinlesin. Ve zaten orada herkes diyor ki Yeliz çok sakin kaldı diyor. E, çünkü arkadaşlar diyorum ya beş saati izlemiyorsunuz ki siz. Orada Cansel diyor, Olcan diyor, Yeliz çok sakindi yani. Onlar da inanamadı sakinliğime normalde. Ha çok bir özlediyse o zaman kulüplerden çıkıp o zamanlar yazsaymış, araş, arasaymış. Yani ben e, diyorum ki e, ben hani uyuyacağım. Diyor ki ben buraya gideceğim, şuraya gideceğim bilmem ne. Konuşup benim canımı sıkmayın yani. <clears throat> Bu aşkın katili sensin. Teslim ol suçlusu. <clears throat> He Batuhan aşko. Berkay'a ne oldu ya? Senin kendi internetini açsın Berkay'da. Nereye bağlandı? Komşusuna mı bağlandı acaba? Ne yazdın kız? Kız aşağı doğru bakıyorum, o yüzden gözlerim öyle duruyor. Ne oldu? <laughs> Niye güldünüz? Ne dedim ki ben? Kız benim kendime faydam var, parti kurayım da siz şey yapın. <laughs> Oy verin. Yaralandım. Yaralandım. Aşkı ağlamamı beklediğiniz mendillerle halay çekiyorum ben. Bu aşkın katili sensin. Ya belki bir sesini bir şey söyleyin ya. <clears throat> Teslim ol, suçlusu sensin. Sonuna kadar sen haklısın. Haklı olmak istemiyordum ben. Mutlu olmak istiyordum. <laughs> Ne aşk, he, aynen aşk. Şimdi, o kim kız? <coughs> Yok. Asla. Aleykümselam. Yok kız ağlamıyorum. Aa delirdiniz iyice. Ne ağlayacağım be? <laughs> Kürt bakışlarında hayat buldum demez mi?
Çayı çikolatayla mı içmeye başladın? Onu yapın, o çok zevkli oluyor. <clears throat> Ne? Ya gözümü alıyor ışık. Baksanıza nasıl eridim. Bu kadar benim. <clears throat> Üzülmeyin kızlar. Niye üzülüyorsunuz? Üzülmeyin, merak etmeyin. Papuç bırakmadım yani. Bırakmam da. Bu aşkın katili sensin. Batu aşkım. Aa dur, Batularla atalım. Batular bizi güldürür. Batu neredesin? Geç o yayında değil ki çocukcağız. Berkay da interneti tamamen kesildi galiba, <laughs> yayından çıkmış. Aşkım cildime milyon şey yaptırdım ben yani. Dermapenler, vitaminler, bilmem neler. Affedersin, bok gibiydi suratım eskiden. Bir tane bir şeyle yapmadım, o yüzden söyleyemiyorum yani. <clears throat> Hangi gün? <clears throat> Ha, erim yanında değil tam aşkı. Kaç kiloyum bilmiyorum ki, ne kadar verdim. Çok verdim arkadaşlar. Bu aşkın katili sensin. Ay bu ne? <laughs> Teşekkür ederim bu arada. Ee, ne diyecektim ha? <coughs> Biraz daha bekleyin ya. Yani bu kadar beklediniz, biraz daha bekleyin. Neyi okuyor muyum? Okumaya çalışıyorum. Yo, sıkmıyorum canımı. Düne kadar sıkıyordum harbiden ama şu an artık yok. Işığı açamıyorum. Gözümü çok alıyor bu tripod yani, bir de dibindeyim. <clears throat> Eyvallah Yasin kardeşim, çık, sana anlatmayacağım bir şey. Bari şey böyle prenses, böyle taç maç bir şey yani, böyle bunlar komik oluyor. <clears throat> Duygu mu? Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa diye cevap veririm ben sana. Demet ne yazdın aşkı, bir daha yaz, görmedim. Niye böyle oldu? E, izlediniz. Yani. İzlediniz. Ve bir şeye çok şaşırdım bak.
Teşekkür ediyorum hediyeleriniz için arkadaşlar. Bak bir şeye çok şaşırdım. Şimdi sadece o bahçe kısmını izledim. <coughs> Şey diyor ya. Ben diyor kulüpte bir şey yapmadım. Allah da benim şahidim. Orada var ya, bunu şu an böyle yaptım ya. Bunu böyle ağzıma bir geçirdim izlerken. Dedim ki Allah'ı da kendine şahit tuttu ya bu konuda. Şimdi bu konuyu açıklayacağım ileride size. <gasps> Dedim bu bu konuda Allah'ı şahit tuttuysa hiçbir çaresi yok bu insanların. Hiçbir çaresi yok. Hayır hayır hayır. Simge'yle bir şey yaşadığı değil. Okey. Yani Simge'yi ve onu ilgilendiren bir muhabbet var ama öyle sevişme mevişme kızın adını öyle karalamayın. Ne kadar şey de olsam Simge'ye karşı kırgın ya da kızgın asla böyle bir şey müsaade etmem. Öyle bir şey yok. Gerçek olanı okey saklamam ama olmayan bir şeyi de varmış gibi anlatmam. Günah. O da bir genç kız. Ne olursa olsun. Öyle bir şey söylemeyin. Olanı zaten konuşuruz. Ama dediğim gibi o konuda Allah'ı şahit tutmuş ya, ben şimdi izleyince fark ettim. Ya Allah Allah'ım dedim yani, senden korkmayanı, senden çekinmeyeni, yalanına dolanına sen, yani seni şahit edene her şeyi beklersin abi bu dünyada. Yani biri Allah'tan korkmuyorsa her şeyi bekleyin abi. Her şeyi bekleyin. <clears throat> Niye üzüldünüz? Neye üzüldünüz anlamadım. Hayır. Pardon. O zaman herkes gitsin eşini, işte sevgilisini, işte ne bileyim kimse kim sürekli arkasından iş çevirsin, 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 sonra pişman olsun, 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 biz de sürekli affedelim. Bunlar da sürekli Allah'ı şahit tutsun o büyük şeylere, olaylara. Olacak iş mi ya? Bir de şey yani hani kulüpte alkol ortam hani şey tıp tıs tıp tıs. Orada bir şey yapmadım Allah şahit. Ulan zaten hani e, mekanda şey yok, anladın mı? Allah'ın meleği bir kere oraya girmiyor. <laughs> Tamam ben de gidiyorum, ben de eğleniyorum falan ama o tarz muhabbetlerde Allah'ın adını geçirmiyorum. Sizden daha çok ben istiyorum. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben her gün ağlamışım orada. Siz bana diyorsunuz ki adam ağladı ama ya. Abi ben <laughs> ben ama her günü ağlamışım yani. <laughs> Ama şey, ama o erkek değil mi? Ama o erkek erkek ağlarsa işte sıkıntı yani, değil mi? O zaman erkek döver, söver, tehdit eder, e, gider aldatır, onu yapar, bunu yapar ama erkek. Siz de bu kafayla yani yaşarsınız aynen. Bravo. Yazık. Çağrı ile benim dansım. Ben orada namussuzluk etmemişim. Önce bir ağzını topla. Benim sinirimi bozma burada. Orada herkesin önünde e, normal bir dans. Anladın mı? E, kimseyle bir şey yapmamışım yani, anladın mı? Namussuzluk yapmamışım. Düzgün konuş. Boş yapma. Yürü hadi. Hayır. Hadi yallah. <laughs> Neyse dur, ne diyorduk? Bekle, konuyu dağıtmayın. Ben ne diyorum size? Ben size şunu söylüyorum ya, ben hayatımda bakın hata diyebileceğim elle tutulur hiçbir şeyim yoktu hayatımda. Ben her zaman diyorum ya, düzenli bir hayatım var. İşe git, eve gel, arkadaşlarınla bir yemek ye, kardeşlerini oraya götür, buraya götür. Bunu hallet, şunu hallet. Böyle bir hayatım vardı. Hayatımın bütün, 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 bütün hata kotamı doldurdum. Doldurdum yani. Böyle bir şey olamaz. Olamaz yani, anlatabiliyor muyum? Sizin ağlama dediğiniz olaylar abi şimdi şey konuşuruz ilerleyen zamanlarda. <clears throat> Kaç kilo verdim ben?
Boyum bir yetmiş üç. Çöktüm değil mi kız? Doğru diyor. Vallahi çöktüm. Allah belamı versin ki çöktüm yani. Bir de hiçbir talebi olmayan insanım yani. Anladın mı? Hiçbir şey istemiyorum. Orada demişim ki sadece işte merhametli olsun. İşte iyi kalpli bir adam olsun. Zaten merhametli vicdanlı adam her türlü işte eşine de çoluğuna çocuğuna da evine de ekmeğine de bakar. Yani. Ekstra hiçbir şey istememişim. Başıma gelenler. <laughs> Teşekkür ederim hediyeleriniz için. <clears throat> Arkadaşlar okey, bu da sevginin bir şey modeli. Ama başka bir kişilik bozukluğu. <clears throat> Ya o, o kişiye göre sevgi. Bize göre, normal insanlara göre sevgi değil. Aşkım ışığı bilerek açmıyorum bak. Tripodun dibindeyim. Bir de gözüme giriyor o ışık. Zaten gözlerim mahvolmuş. Gözü şey, şey ışık yoruyor. <laughs> Arkadaşlar ben zaten düzelsin diye şanslar vermişim, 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 vermişim. Olmayınca olmuyor. Ne yazdın? Batu bir daha yazsana, görmedim. Olmayınca olmuyor yani. Ya da başka yani aman anlatırım dur. Duygularım darmadağın. Ne yazıyorsun Batu? O kadar hızlı gidiyor ki görmüyorum. Dur Batu bakayım ne yazdın aşkım. Erim ha o da olur zaten. İki kişi aynı anda şeye çok ses birbirine girmez mi? Aman boş ver aşkım. <laughs> Trabzon'a geldim. Hayır ya. Ben öyle bir olayda sus, susan, susabilecek bir kadın mıyım bak? O kadar sinirlendim şu an. Ben öyle bir olayda susabilecek bir kadın mıyım? Abi o olay o, o zaman yok.
Oğlum. Heh. Tamam anne.
Ha telefonum mu bozulmuş Berkay'ın?
Bu burada kalsın ya.
<coughs> Emin misiniz? Hayır.
Şarkı kaç anne?
Tam bunu getireceğiz. Onun şarjı daha var. Niye güldünüz? Ben neyi kaçırdım yine? Arkadaşlar bilerek hani modumuz değişsin diye falan böyle story falan attım size Instagram'da. Yine mesaj atmışsınız uzun uzun. Ağlamışsınız falan. Size diyorum ki modumuz yükselsin. Orada oramı buramı sallıyorum, size story paylaşıyorum. <laughs> Hiç onu takmıyorsunuz bir yere.